Oyun geliştirmeye tutkunuz varsa abi, oyun geliştirmek benim hayatımın bir parçası olsun istiyorum diyorsanız DeepJam. Bak yakından takip edin, ben de jürilerden bir tanesiyim. DeepJam nedir? DeepJam sekiz hafta sürecek bir hızlandırma programı abi. Elinizde eğer böyle bir oyun prototipiniz varsa veya oyun prototipiniz olmasa bile oyun yapmaya bir hevesiniz varsa abi web sitesine gidip başvurabilirsiniz Deep Jam'den. Başvurduktan sonra oraya geliyorsunuz abi. Oraya geldikten sonra hem bu işin uzmanlarından eğitim alıyorsunuz. İşte Unity olsun, Blender olsun, Unreal olsun, bunun eğitimlerini görebiliyorsunuz. Hem de bu teknik eğitimlerin yanı sıra abi bir oyun nasıl pazarlanır, nasıl geliştirilir, nasıl bir süreç ortaya çıkarılır falan bunu da uzmanlar tarafından öğrenebiliyorsunuz. Yine içerik üreticileri eşliğinde abi sohbetler oluyor. Hani hem oyunlar üzerine hem de işte ne yapmalıyız, ne etmeliyiz bunun üzerine. Uzman mentorlar varsa onlarla birebir görüşme şansınız oluyor. Bu sekiz haftalık geliştirme sürecinin ardından da abi IndieCore isimli bir etkinlikle beraber final günlerini düzenliyoruz. on dört on beş Ocak tarihlerinde The Game'de final olacak. Burada benim, benim de parçası olduğum Hate, oley ne güzel. <laughs> Benim de parçası olduğum jüri oyunlarınıza bakacak. İşte orada oyunlar üzerine sohbet edeceğiz. Oyunlar değerlendirilecek. Hem daha potansiyel yatırımcılarla falan böyle bir araya gelip artık olası hayalini kurduğunuz oyunun belki de gerçekleşmesine vesile olacak yatırım bulacaksınız. Yani artık orada olanlarla beraber bakacağız duruma. Son başvuru tarihi on dört Kasım abi. Başvurmak istiyorsanız dediğim gibi Deep Jam'in şu anda görmüş olduğunuz web sitesine gidip muhakkak detaylarına bakın. Güzel günleriniz olsun.